Selamlar arkadaşlar. Bugün kendi crosshair'ınızı nasıl oluşturabilirsiniz ve bazı takım oyuncularının crosshair'larını en kolay bir şekilde nasıl bulabilirsiniz ve kendi crosshair'ımın e, kodlarını sizlere paylaşacağım. Çünkü bununla ilgili bayağı bir soru geliyor. Ben de şu anki görmüş olduğunuz haritada e, size kolay yollarını göstereceğim. Bu haritanın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen kendi crosshair'ınızı nasıl oluşturabilirsiniz ondan bahsedeyim. Şöyle mesela benim kullanmış olduğum crosshair'ı şimdi hangi takım oyuncusuna ait olduğunu da göstereceğim sizlere. Ve boyutunu nasıl ayarlayabiliriz onları da onlardan da bahsedeceğim. Hemen şöyle mesela kendi crosshair'imi sarı yaptım gördüğünüz gibi. Hemen şuraya geliyorsunuz. Crosshair style, yani crosshair stillerini. Şurada mesela oynayan bir crosshair var. Burada gördüğünüz gibi az önce bir sürü renkler vardı. Farklı bir crosshair'e geçiş yaptığım için crosshair'ın renkleri de değişiyor. Mesela şöyle sarı yapayım. Gördüğünüz gibi çok değişik bir crosshair. Bu crosshair'larda oynayan var mı bilmiyorum ama bana açıkçası çok saçma geliyor. Mesela şu olabilir. Ama bu da e, biraz büyük. Yani saçma bir crosshair bence. Şöyle gördüğünüz gibi rengini değiştirebiliyorsunuz. İlk öncelikle burada kendinize ait bir crosshair belirlemeniz gerekiyor. İsterseniz şöyle bir crosshair yapın. İsterseniz böyle oynayan bir crosshair yapın. İsterseniz benim gibi sabit, normal bir crosshair yapın noktasız bir şekilde. İsterseniz sadece ateş ettiğiniz zaman oynayan bir crosshair yapın. Buradan da renklerini şöyle pembe yapalım. Mesela siyah yapalım. Siyah çok saçma oluyor gerçi. Sarı yapalım. Mesela gördüğünüz gibi crosshair'imizi belirledik. Şurada bahsetmem gereken bir şey yok açıkçası. Buradan da ayrıyetten e, crosshair'ların şeylerini ayarlayabiliyorsunuz. Bu alfa dediği büyük ihtimalle e, biraz daha sönük tarzı bir şey ama çalışıyor mu çalışmıyor mu hiçbir fikrim yok. Gerçi data bastığım zaman ortaya bir nokta geldi ama bu çalışıyor mu? Sanırım çalışıyordur. Şöyle hemen bir bakalım. Büyük ihtimalle çalışıyordur. Bunları pek olarak inceleyemedim ama siz e, inceleyerek bulabilirsiniz. Zaten eski crosshair'ınıza da dönebilirsiniz. Ben hemen şuradan kendi crosshair'ıma tekrardan geliyorum. Ve e, şöyle sağ tarafta da mesela sağ tarafı gerçi sonra göstereyim. Şöyle hemen şuraya gelelim. Burada da C S G O'da yani C S G O'da ünlü olan takımların, yani turnuvalara katılan takımların oy, takımlarda yer alan oyuncuların crosshair'larını görmektesiniz. İsterseniz şöyle Zero'nun crosshair'ını yapayım. Gördüğünüz gibi benim crosshair'a biraz benziyor ama e, ortası biraz daha geniş dediğim gibi. Şurada hemen e, farklı bir oyuncunun crosshair'ını yaptım. Şuradan hemen Team Solo Mid takımı olması lazım sanırım bu. Şöyle hemen F N S nickli oyuncunun crosshair'ını yaptım. Gördüğünüz gibi etrafında biraz e, shadow var. Yani bir E, yansıma belirtisi var siyah bir şekilde gördüğünüz gibi. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Benim kullandığım crosshair hangisi? Onu göstereyim sizlere. Hemen şurada G iki Esports takımında Scream nickli oyuncunun crosshair'ını kullanıyorum. Ee, peki küçük diyorsunuz. Hani bunu nasıl büyütüyorsunuz? Hemen şöyle konsolu açıp C L alttan tire crosshair size yazıp şöyle size yazıp dört yaptıktan sonra benim crosshair'ımı elde edebiliyorsunuz. Çok basit. Bu haritayı indiriyorsunuz. G iki Esports'u bulup Scream nickli oyuncunun e, crosshair'ını ayarlıyorsunuz ve şurada yazmış olduğum şu kodu yazıyorsunuz. Ben ayrıyetten crosshair kodlarımda açıklama kısmında yer veririm. Siz merak etmeyin. Şurada hemen arkaya geliyorsunuz ve arka kısımda bazı böyle YouTuber'lar veya Twitch oyuncularının crosshair'larını da görebiliyorsunuz. Şurada çok saçma crosshair'lar da var. Mesela gördüğünüz gibi şöyle bir saçma bir crosshair var. Bunun rengini ayarlayabiliyoruz sanırım. Şuradan bir deneyelim bakalım. Evet. Ee, bu bayağı abartılmış bir crosshair. Ee, bunu kullanan var mı bilmiyorum ama hele de bu yani. Şu biraz daha çok abartılmış bir şey bence. Şöyle gördüğünüz gibi mavi bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ben hemen şuradan şunu da bir deneyeyim. Şu da güzel bir crosshair ama fazlasıyla büyük crosshair'ler. Bu arada Banana Gaming'e bastığınız zaman muz düşüyor gördüğünüz gibi. Bayağı komik bir şey. Aslında güzel bir efekt yapılmış. Ee, helal olsun ya. Çok güzel olmuş bence bunlar. Burada bir tane daha şey vardı gerçi, buna benzer bir olay vardı ama şu an hatırlamıyorum. Şurada gördüğünüz gibi M Skillet'ın e, crosshair'ını görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi bir YouTuber kendisi. Yuvarlak crosshair'lar var. Dediğim gibi kendinize göre burada nokta crosshair'ı da ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel crosshair'lar var. Mesela şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle dörde basayım. Evet, gördüğünüz gibi dörde bastığınız zaman nokta crosshair'ı elde etmiş olarak gözüküyoruz. Ben hemen tekrardan eski kendi crosshair'ıma geliyorum. Şuradan hemen dört yaptıktan sonra eski crosshair'ıma döndüm. Evet, bu kısımda isterseniz şu anki görmüş olduğunuz haritanın e, tasarımını değiştirebiliyorsunuz. Ben dark'ta durmasını tercih ediyorum. Daha güzel gözüküyor. Şurada hemen e, şu anki yapmış olduğum crosshair'ı nasıl görüntüleyeceğiz? Şimdi onu göstereceğim. Şuradan share, crosshair dediğiniz zaman, yani crosshair'ı paylaş dediğiniz zaman konsola crosshair kodları geliyor. Ben bu kodları ayrıyetten sizler için açıklama kısmına yazacağım. İsteyenler benim crosshair'ımda kullanabilir. Yani benim kullanmış olduğum crosshair'ı da kullanabilir. Ya da kendi yapmış olduğunuz crosshair'ları burada kodlarını alarak arkadaşlarınıza veya dostlarınıza paylaşabilirsiniz. Buradan normal default crosshair'e de geçmeniz mümkün. Restore dediğiniz zaman eski crosshair'ınıza geri dönebiliyorsunuz. Buradan da ayrıyetten kaydedebiliyorsunuz. Bunu nereye kaydettiği konusunda bir fikrim yok ama e, Steam'de User Data'da Steam I D'de lokal klasörün içindeki C F G klasörüne büyük ihtimalle kaydediyor. Oraya da bir bakmak lazım. E, kaydetme olayı da başarılı gördüğünüz gibi. Yani çok soru geliyordu. Ben de bunun videosunu çekmek istedim. Bayağı bir e, değişik Videolarda var buna ait. Ee, ve diğer YouTuber'ların da çekmiş olduğu videolar var zaten. Ama ben ayrıyeten kanalımda da olmasını istedim böyle bir videonun. Şöyle hemen gelip deneme ekranında da gösterelim ayrıyeten. Şöyle bir keleş alayım. Şurada mesela şunları öldürebiliyorsunuz şöyle. Bu arada botlar bayağı oynuyor. Ee, şöyle arka planda değiştirebilmeniz mümkün. Mesela Inferno'ya geçtik şu an. Ee, bu kuru, şurada mesela botlar var. Bunlar süs olarak duruyor ama asıl gerçek botlar zaten oynuyor. Onları görebiliyorsunuz. Ee, isterseniz boş bir alana da atışlarınızı yapabiliyorsunuz. Evet, daha göstermediğim bir yer kalmış mı? Şöyle bir göz atayım. Daha da göstermediğim bir yer yok sanırım. Şöyle bir bakayım. Evet, daha da göz atmadığım bir yer yok. Ee, haritanın yapımcısı biraz reklam yapmış. Onlara e, aldanmayın fazla. Şöyle gör. Bu arada nereden silah sesi geldi abi? Abi bu arada canım gitti ilginç bir şekilde, bilmiyorum. Yanlış bir şey mi yaptık acaba? Şöyle bir giriş yapalım. Evet, oradan çıkış yapamıyoruz. Çok ilginç. Ee, ilk defa böyle bir şey gördüm. Ee, sanırım değişik bir şey yapmış haritanın tasarımcısı. Dediğim gibi göstermek istediklerim bunlar. Çok merak ediyordunuz. Ben Crosshair, Crosshair kodlarımı ve bu haritanın linkini açıklamalar kısmına yazacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.